Merhaba sevgili çocuklar. Eğlendirirken öğreten Okul Çantam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ama öncesinde ne yapıyorduk? Sizlerle koskocaman bir aile olmak için bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmuyorduk. Hazırsınız o zaman. Haydi bakalım başlayalım. Çocuklar, bu sevimli kedimiz Harry. Bakalım Harry bugün bizimle neler yapacak? Oh, Harry uçağa binmiş bir yerlere gidiyor ve bizim yardımımıza ihtiyacı var. Hadi o zaman ona yardım edelim. Harry bir çiftliğe gitmiş ve bazı sebzeleri toplaması gerekiyor. Ne dersiniz? Yardım edelim mi? Oh, sebzeleri renklerine göre sepetlerine yerleştirmeli. Bakalım başarabilecek miyiz? Brokoli yeşil. O zaman yeşil sepete. Soğan sarı. Hemen aldık sarı sepete. Kiraz kırmızı. Gel bakalım kırmızı sepete. Brokoli yeşil. Ananas sarı. Sarı sepete. Biber kırmızı ve kırmızı sepete aldık onu. Sepetleri doldurmamız şart. Biraz hızlanalım. Brokoli yeşil. Kiraz kırmızı. Soğan sarı. Brokoli yeşil. Armut sarı ve domates kırmızı. Harikayız. Aferin bize. Devam edelim bakalım. Balonları patlatalım sizler için. Oo çocuklar, Harry'nin kafası karışmış. Şimdi de gölgelerine göre uygun sebze ve meyveleri uygun sepetlere yerleştirmeli. Bakıyorum, bu sepette biberin gölgesi var ve biberi aldık, yerleştirdik. Ananas sepeti hangisi? Hangisiyle uyumlu, bu mu? Hayır, işte bu ortadaki. Harika. Sıra geldi elmaya. Elma hangi sepette? İşte burada. Süperiz. Oh, brokoli. Hangisi çocuklar gölgesi? İşte burada, öyle değil mi? Yeşil brokoli. Çok da sağlıklı. Mutlaka tüketin. Muz. En sağlıklı meyvelerden bir tanesi. Gölgesi işte burada. Ve kiraz. Neredesin bakalım kiraz? Sen de buradasın. Harika. Böğürtlenin gölgesini söyleyin bana çocuklar. Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Evet, doğru bildiniz. Tabii ki birinci sepet. Soğanın bu mu? Yok, olmadı. Hayır, ortadaki işte buradasın. Ve yeşil renkli lahana. Gel bakalım sen de buraya. Harikayız. Domatesin gölgesi. Oo, iki tane var. Ay, bu mu? Bakıyorum. Hayır, bunun sapı sol tarafta. Gölgenin sapı ise sağ tarafta, olmadı. Sanki bu gibi, ne dersiniz? Evet, birebir uydu. Gel bakalım armut, tabii ki şu ortadaki sepet. Ve karpuz, bakıyorum, hop. Soldaki sepette. Süperiz. Yine balonlar geldi. Patlat patlat patlat.
Ve devam ettik. Wow çocuklar, Harry boyutları öğreniyor. Küçük, orta ve büyük. Ona uygun sepetlere yerleştirelim. Küçük biber, küçük sepete, orta biber, orta boy sepete, büyük biber, büyük sepete geldi. Ananas, büyük ananas, büyük sepete, küçük ananas, küçük sepete, orta boy ananas, orta boy sepete geldi. Domateslere geldik. Bakıyorum bunun orta boy, öyle değil mi? Orta boy sepete aldık domatesimizi. Büyük sepete, büyük domatesi ve küçük sepete, küçük domatesi aldık. Elma, o yeşil elma çok severim. Büyük yeşil elma, büyük yeşil sepete, orta elma, orta boy sepete ve küçük elma, küçük sepete geldi. Harikayız sevgili çocuklar, aferin size. Balonları patlat ve yeni oyun gelsin. Hayvanları eşleştirelim. Bu bir köpek. Köpek kartı nerede sevgili çocuklar? İşte burada, süper. Bu bir horoz. Bulalım hemen horozu. Neredesin bakalım horoz? Oo, bulamıyorum. İşte buradasın. Yaşasın. Bu bir zürafa. Çocuklar, zürafaların en büyük özelliği upuzun boyunlarının olması. Çünkü onlar ağaçların yapraklarıyla beslenir. Bu bir sevimli boz ayı. Boz ayılar ormanda yaşar ve kış uykusuna yatar. İşte burada. Ördek. Ördekler göllerde yüzer. Bu bir geyik. Geyik ormanda yaşar. Bu bir yılan. Yılanlar da ormanda yaşar ve çocuklar biliyor musunuz? Onlar da kış uykusuna yatar. Bu bir yarasa. Oo çocuklar, yarasalar karanlığı sever ve mağaralarda bulunurlar. Bakalım neredeymiş yarasamız? İşte buradaymış. Kurbağa. Kurbağalar derelerde olur, sularda olur ve vırak vırak diye ses çıkarır. İşte buradasın. Aslan, ormanların kralı aslan, adı üzerinde ormanlarda yaşar sevgili çocuklar ve işte sen de buradasın. Panda, sevgili çocuklar, panda en çok Asya ülkelerinde bulunur ve en sevdiği yiyecek bambudur. Panda da burada. Son olarak baykuş. Baykuşlar karanlığı sever sevgili çocuklar. Bilge hayvanlar olarak bilinirler ve baykuşu da aldık. Kartımızı yerine yerleştirdik. İşte bu kadar dedik. Aferin bize, süperiz, harikayız. Yumurtadan bakalım ne çıkacak. Oh, fil sticker'ı çıktı, harika.
Oo çocuklar, oyuncakları renklerine göre uygun kutulara yerleştirmemiz gerekiyor. Hadi bana yardım edin. Bakalım, yeşil robot yeşil kutuya, kırmızı motosiklet kırmızı kutuya, mavi rüzgar gülü mavi kutuya. Bu bir blok, onu da aldık yeşil, yeşil kutuya. Kırmızı uçak kırmızı kutuya. Mavi top mavi kutuya. Harikayız. Yeşil oyuncak yeşil kutuya. Kırmızı roket kırmızı kutuya. Ve mavi tren mavi kutuya. Harikasınız. Acaba yumurtamızdan ne çıkacak çok merak ediyorum. Bu bir kedi kartı. Aferin bize sevgili çocuklar. Süperiz. Evet çocuklar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda yepyeni bir videoyla sizlerle beraber olacağım. Hepinizi çok seviyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmayın. Beni takipte kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.